Merhaba, ben Selin Öztürk Karayel. Bugün sizi Emirgan'daki atölyemde ağırlıyorum. Evimin giriş katını atölye haline çevirdim. Wisteria Ceramics'in kurucusuyum. Kısa bir zaman önce kurdum diyelim. Ama sanatla buluşmam 8 yıl öncesine dayanıyor. Çünkü eşimle birlikte Şevki Karayel Piyano Akademisi'ni kurmuştuk. Orada tam görsel sanatları da içine alalım, yeni atölyeler kuralım derken tabii pandemi oldu. Biraz planlarımız eve doğru kaydı. Atölyemde yaptığım ve kullandığım birçok ürün var aslında. Seramik aslında benim için bir terapi. Zaten başladığım zaman da öyle hissetmiştim. Yani o seramiğe, o çamura dokunduğumdaki hissim anlatılmaz bir his. Bir kere yani o sırrın arkasındaki, o her fırına girişindeki sizin heyecanınız ve her çıkıştaki bekleyişiniz, bir bilinmezlik, bir mükemmellikten ayrılma, sizi yavaş yavaş törpüleyen, duygularınızı ve karakterinizi aslında biraz daha yerine oturtan bir his bu. O yüzden de başlamıştım ve devam etmiştim. Çok da severek hala devam ediyorum. Bugün evime ve aslında daha doğrusu atölyeme konuk oldukları için House Beautiful'a çok teşekkür ediyorum.